Merhabalar değerli takipçilerim. Yüce Allah'ın merhameti, iyiliği, bütün yardımcı melekleri sizlerin evlerine gelsin diye dua ediyorum. Yüce Rabbim sizlere sağlığın, paranın, mutluluğun, isteklerinizin en iyisini en kısa zamanda bekletmeden göndersin inşallah. Evet, şimdi bugün sizi aydınlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdiye kadar bir video çekmek istemedim. Ta ki düşündüğüm doğru mu gerçeğini öğrenene kadar. Hem YouTube'dan hem bugün Kuşadası Mali Müşavirlerinden Serhat Bey'den bir insan ne kadar kazanmalı ki YouTube'da vergi ödemeye başlasın? Evet, Türkiye'de YouTuber'lar yılda 3 milyona kadar muaflar. 3 milyonu geçtikten sonra vergi ödemeye başlıyorlar. Peki bu size bir şey anlatıyor mu acaba? Mesela şunu anlatıyor mu? Hani çok çok para kazanıp da hiç para kazanmadım deyip de 300-500 bin lira vergi çıktı nasıl ödeyeceğim diyenleri anımsatıyor mu? Bunu kendi takipçilerim için söylemiyorum inanın. Çünkü benim takipçilerim zaten hem özel, hem akıllı, hem bilgili. Ben bazı bana <laughs> beni anlamadan, anlamaya çalışmadan, inatlarından bana yazanlar için söylüyorum. Bir insanın yılda 300-500 bin lira vergi ödüyorsa gelirini siz düşünebiliyor musunuz? Yani YouTube yılda 3 milyona kadar para kazananı vergiden muaf tutuyor. Tekrarlıyorum ki anlayabilirsiniz. Çünkü bu bir kapasite meselesi biliyorsunuz. Kimisi bir kere de anlar, kimisi 100 kere de anlar. Bazısı da hiç anlamaz. <laughs> Şimdi kalkıp dünya kadar para kazanıp sizi hiç yerine koyan, sizi enayi yerine koyan, sizi kandıran, sizin gibi insanları sömüren ve <laughs> gözünüzün içine baka baka dilinden kaçanları gördüğünüz halde sırf inadınızdan veyahut da kıskançlığınızdan veyahut da hasetliğinizden bana kalkıp yazdıklarınıza karşı sizlere bu araştırmayı yaptım. Demek ki 300-500 bin lira ödeyen, vergi ödeyen insan ne kazanıyor acaba? Siz düşünün. Ben bunu söylüyorum. Hani borçlar var, harçlar var, hiç kazanılmıyor. Efendim Ne bileyim ben, hala yok, hala yok, evim yok, barkım yok, emekli maaşım. Emeklinin 100.000 katını kazanıyor YouTuber'lar. Ben bir YouTuber olarak <laughs> söylüyorum size. Anlatabiliyor muyum? Şimdi değerli takipçilerime dönüyorum, canlarıma dönüyorum. Değerli takipçilerim, biz kanal olarak hep birlikte, sizinle birlikte limiti, yani para kazanma aşamasına girmişiz. Fakat ben başvurmadığım için şu anda gelire geçmedim. Yarın içinde Allah izin verirse yarın içinde başvuracağım ama 1-1,5 ay sürüyormuş. Bilmiyorum, bir şeyleri varmış. Ondan sonra bu kanal sayenizde, önünüzde saygıyla eğiliyorum. Sayenizde, lütuflarınızla, desteklerinizle para kazanmaya başlayacak. Ben de her ay kazandığım parayı kuruşu kuruşuna Allah'ın önünde söz veriyorum. Sizlere bildireceğim. Siz ona göre pay çıkartacaksınız. Benim bu boynuma borç olsun. Yüce Rabbimin önünde bunu sizlere söz veriyorum. Her ay para bankaya yatıyormuş. Bankaya yattığı anda size bu ay değerli takipçilerim, Kübra Kübra kanalı, sizlerin kanalı bu parayı kazanmıştır. Bunları toplayacağım ve hedefimize doğru inşallah gideceğiz. İnşallah. Yüce Rabbimden diliyorum. Ol deyip, ol deyip yapabilir, olma deyip yapmayabilir. Her şey Yüce Rabbimin elinde. Her şey Yüce Rabbimin elinde. Ha, diyeceksiniz ki madem öyle bazı bu üçkağıtçılar, bu herkesi her şeyden saklayıp yalancılar nasıl oluyor da bu rızık onlara gidiyor? Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bir insana paranın gelmesi, bir rızkın gelmesi, o insanın iyiliğini, o insanın düzgünlüğünü, o insanın Rabbim önünde makbul olduğunu göstermiyor. Herkesin sınavı ayrı. Kimisine vererek sınıyor, kimisine vermeyerek sınıyor. Onun için zannetmeyin ki her rızkı çok olan çok makbul insan da işte rızkı olmayan makbul olmayan insan, asla ve asla öyle bir şey yok. Biz inşallah verdiklerinden olalım ama aynı zamanda da sınavlarımızı inşallah kolaylıkla atlatalım ve Allah utandırmasın. Allah hiçbir kimseyi utandırmasın. Allah hiçbir kimseyi mazlum etmesin. Şimdi tekrar söylüyorum. 3 milyona kadar, eski parayla 3 trilyon, 3 milyona kadar olan gelirler vergiden muaf.
500 bin lira vergi ödeyenleri önünüze atıyorum. İstediğiniz gibi halledin. <laughs> Yani benim niyetim insanların günahlarını ve ayıplarını meydana çıkarmak değil. Zaten onu iyi bir şey olmadığını çok iyi biliyorum. Bir Kur'an okuyucusu, Kur'an-ı Kerim okuyucusu olan, iyi bir okuyucusu, iyi bir hatimcisi olarak söylüyorum. Ben onca yıl uçuş hayatımda sadece ve sadece Yüce Rabbime güvenerek o uçaklara ayak bastım. Onun adıyla bindim, onun adıyla indim. Yani birçok geçirdiğimiz tehlikelerde hep arkadaşlarıma diyordum ki tabii Allah'ın bileceği bir iş ama benim içime doğan korkmayın bu uçak yere inecek diyordum. Bu böyleydi yani. Onun için şimdi size bu kısa şeyi çekmek istedim. <laughs> Yani düşünün ki insanlar ne para kazanıyor. Hani herkesin elinde, bütün ailenin elinde böyle kameralar var ya arkadaşlar. İşte bu nedenden dolayı. Niye söylemek istemez insanlar? Bir, mağdur rolünü oynamak için. Yok yok deyip, çünkü mağduru oynayan, daha önce de söylemiştim bir vlogumda, mağduru oynadığınız zaman Türkiye'de kazanırsınız. Zavallıyı oynadığınız zaman, düşkünü oynadığınız zaman, haksızlığa uğradığınızı gösterdiğiniz zaman muhakkak kazanırsınız. Bu böyledir. Dikkat edin, seçimlerde de mağdur kimse o kazanır. Ondan dolayı da bunu bilen kapan kurnazlar bu yola gidiyorlar. Bir bunu kullanır Türkiye'de insanlar, bir de dine hiç inanmadıkları halde dindar gözükürler. Yani tabii ki ben dine inanan, dindar olan insanlarımızın önünde de saygıyla eğiliyorum. Gerçekten inananlara söylemiyorum. Ben bunu kullanıp da, bunları kullanıp da insanları sömüren sülükler için konuşuyorum. Şimdi bundan sonra her türlü gerçeği buradan vereceğim. Çünkü benim eşime dil uzatıldı, rahmetli eşime dil uzatıldı. Madem öyle, işte böyle. Yani anladınız değil mi? Çok gelir var, çok para var. Hemen hemen bunu açıklayan YouTuber var mı bilmiyorum, görmedim, duymadım. Niye açıklamazlar ya? Niye açıklamazlar yani? Nedir bu? Nedir? Kazanıp kazanıp da neyi oynarlar? Bir de bu YouTube paralarını kazanmalarının tek nedeni, evet YouTuber bir şeyler yapıyor ama siz olmasanız tek kuruş kazanılmaz.
Siz likelayacaksınız, beğeni tuşuna basacaksınız. Siz abone olacaksınız. Siz zamanınızı verip o vlogları seyredeceksiniz. Siz altına yorum yazacaksınız. Yani sizler olmasanız, diyorum ya önünüzde saygıyla eğiliyorum diye. Hiç kimse bir şey yapamaz. Bunu daha önce de söyledim. Ama bu sadece böyle moron olmuş, kafası artık durmuş veya hayatta hiç çalışmamış veyahut da sonradan durmuş veya ondan durmuş, <laughs> bundan durmuş insanlar bunu akıl edemiyorlar. Karşılarındakilerine de öyle bir algı yaratıyorlar ki günde 5 tane 10 tane vlog yükleyerek böyle ara vermeden beyin yıkama denir buna, biliyor musunuz? Amerikalılar buna brain wash diyor. Akıl yıkama. Bu dünyada yapılan en şeylerden. Ha, cahil bunu nasıl yapar? Çünkü hep öyle gördü. O çünkü hep o alanlara kanalize oldu. Hep nasıl beceririm olaylarına kanalize oldukları için kapıyorlar bunu. Brain wash. Anlatabiliyor muyum? Beyni yıkamak. Onun için günde 3 tane, 5 tane gönderip ne ara vermeden insanları hipnotize etmek bu. İnsanların aklını yıkamak. İnsanlara ben doğruyum, ben iyi yapıyorum, işte ben böyle fakirim, ben böyle şeyim deyip karşılarındakiler de görüyor yani hangi evlerde oturduklarını, hangi evlerden gelip YouTube'dan sonra yemeklerin bini bin para olduğunu, günde 5 vakit Allah'ın ibadeti gibi yemek pişirildiğini görüyorlar ama yine devam ediyorlar. Evet, evet, aynen böyle. Şimdi tekrar söylüyorum. <laughs> 3 milyona kadar YouTube'da gelir elde ettiğiniz zaman vergi yok yılda. 3'ü geçtiği zaman, 3 milyonu geçtiği zaman düşünebiliyor musunuz? 3 milyonu geçtiği zaman bakın bakın ne para. Benim için para, bilmiyorum. Hani siz zenginsiniz de ya bu da para mı dersiniz, o ayrı bir şey. Çünkü ben zengin olmadığım için bunu söylüyorum. Şimdi 3 milyonu geçtikten sonra da 3 milyon 1 lirada vergiye tabisiniz. İşte o zaman fatura keseceksiniz, onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Bugün her şeyi detaylı öğrendim. İşimi gücümü bıraktım, hop randevu aldım, mali müşavirin önüne oturdum. YouTube'a yazdım, geriye bilgi aldım. Sizleri saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum. Kendi takipçilerimi. Allah bizi, Yüce Yaradan'ın bizi her türlü kötüden, kötülükten, her türlü fenadan, fenalıktan, her türlü zelzeleden, afattan, yangından, hırlıdan, hırsızdan, terörden, teröristten, her türlü iftiradan, iftiracıdan, Yüce Rabbim beni ve takipçilerimi korusun. Allah'ın eli sizlerin üzerinde olsun. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.